Evet, az önce aktarmıştık. Mardin'de feci bir kazayı ekranlarınıza getirmiştik. Şu anda da görüyorsunuz, yeni bilgiler geldi. Evet, Mardin'de oldu bu kaza. Freni patladı tırın. Önce araçlara çarptı, o kalabalığa girdi ve o kalabalıkta 8 kişi yaşamını yitirdi. Çok sayıda da yaralı var. DEHA'dan yapılan açıklamada bu şekilde freni patlayan tırın karıştığı kazada 8 kişi yaşamını yitirdi. Çok sayıda yaralı var. Ekranlarınıza yansıyor şu anda kaza sonrasındaki görüntüler. Görüyorsunuz, araçlar hurdaya dönmüş durumda. Freni patlayan tır da bir kıraathaneye girdi o kalabalığın ardından. Ve şu anda da yaralılar hastaneye ulaştırıldı. Tırı da görüyorsunuz, freni patlıyor ve o kalabalığa karışıyor. Oradaki kalabalığın neden o kadar bir kalabalık olduğu da bilinmiyor. Evet, o kalabalığın içinden geçen tır 8 kişinin yaşamını yitirmesine neden oldu. Çok sayıda da yaralı var. Bu bilgi yeni aktarıldı. Kazadan sonraki görüntüler de şu anda ekranlarınıza yansıyor. Bir kaos var, savaş alanı gibi bir görüntüler var. Ekranlarınızda da yansıyor. Evet, kalabalığa daldı tır. 8 kişi hayatını kaybetti. Freni patladı tırın. O kazada 8 kişi yaşamını yitirdi. Çok sayıda da yaralı var. Kaza sonrasında da araçların durumunu da ekranlarınıza getiriyoruz.